Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama. Boya.
Abla boya yapalım. Gel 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 terlikleri. Gel içerikle gel gel gel.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Buyurun.
Vermidon.
Amına koyayım nerede yazıyor Vermidon?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda He hatırladım tamam.
Form. Amına ya ne oluyor be? Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu kokmuyor ki.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
Hocam hocam. Anne gözüm yanıyor ya.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Ölüyoruz amına kodum.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> Ananı sikeyim. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sen kime şu?
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan.
Ya bu.